Asrın felaketinde on bir gün geride kaldı. Kahramanmaraş merkezli deprem geniş bir coğrafyada hissedilerek büyük enkaza yol açtı. Devletin tüm kurumları deprem bölgesine seferber edildi. Yurdun dört bir yanından gönüllüler de depremzedeler için tek yürek oldu ve bölgelere giderek ihtiyaç malzemelerini ulaştırdı. Arama kurtarma ekipleri de ilk andan itibaren mücadelelerini canla başla yürüttü. Bu süreçte yaşanan mucizevi kurtarışlar umutları yeniden yeşertti. Türkiye büyük bir felaketi yaşarken zamana karşı yarışta enkazdan sağ çıkarılanlar milyonlara teselli oldu. on birinci günün beş mucizesi. otuz sekiz bini aşkın kişi can kaybının yaşandığı afette ekipler on bir gün sonra beş cana daha ulaştı. Mucize haberler depremin merkez üssü Kahramanmaraş ile en çok yıkımın yaşandığı Hatay'dan geldi. Kahramanmaraş'ta Aleyna Ölmez ile Neslihan Kılıç, Hatay'da ise Osman Halebiye, Mehmet Ali Şakiroğlu ile Mustafa Avcı mucizenin adı oldu. Kahramanmaraş'ın Dulkadiroğlu ilçesi Kayabaşı Mahallesi Atabey Apartmanı'nda bir mucize daha yaşandı. on yedi yaşındaki Aleyna Ölmez iki yüz kırk sekizinci saatinde ekiplerce enkazdan çıkarıldı. Ankara Üniversitesi Tıp Fakültesi Cebeci Hastanesi'nde tedavi gören Aleyna'nın doktoru sağlık durumunun iyi olduğunu aktardı. iki yüz elli yedinci saatte kırk iki yaşındaki iki çocuk annesi Neslihan Kılıç, Kahramanmaraş'taki Ebrar sitesi enkazından sağ olarak kurtarıldı. iki yüz altmışıncı saatte Hatay'ın Antakya ilçesinde on iki yaşındaki Osman Halebiye enkazdan sağ çıkarıldı. iki yüz altmış birinci saatte ise yine Hatay, Antakya'da yirmi altı yaşındaki Mehmet Ali Şakiroğlu ile otuz dört yaşındaki Mustafa Avcı enkazdan sağ kurtarıldı.
Kadir.
Abi.
Nasılsın canım benim?
Abi neredesin?
Ben iyiyim, hiçbir problem yok şu an. Ee, Eğitim Araştırma Hastanesi'ndeyim ben herhalde.
Evet.
Artık neresi uygunsa oraya yönlendirecekler. Hiçbir problem yok.
Abi sen Abdülkadir'in Avcı'nın eş kardeşi misin sen?
Mustafa Kemal'e git.
Aynen aynen güzel kardeşim, kurban olurum ben senin gülüşüne.
Abi, abi, abi neredesin aman Allah
Anne, anne, annemler ne yapıyorlar annemler?
Seni bekliyor abi.
He,
Seni bekliyor abi. Seni bekliyor.
Hepsi seni bekliyor.
hem hepsi kurtuluyor.
Seni bekliyor abi.
He, hepsi kurtuldu mu Nazlı?
Hepsi iyiler, hepsi iyi, hepsi iyi.
Sesi, duyayım seslerinden birini birazcık da olsa.
Seni bekliyor. Abi yoldayım ben Geliyorum abi.
Sen Allah razı olsun. Allah senden bin katı razı olsun kardeşim. Allah seni düşünmesin bak bunu bileyim.
Koridor aç, koridor aç. Abi bir koridor aç.
Kapatın. Işıkları kapatın.
Şu projektörleri kapatın. Projektörleri kapatın. Işıkları kapatın. Beni dinleyebilir miyiz? Sedyeyi biraz çekelim. Boyunluğu takacağım şu anda.
Bir dakika ya.
Ambulans ne oldu? Geldi. Geldi mi? Ambulans, Ambulans burada.
Abim gözünü şimdi bez kapatacak.
Ne oldu? Osman?
Gözüne ışık gelmesin diye bez kapatacak.
Baban adı ne? Baban adı ne? He? Tamam. Tamam. Evet, bir alkış alalım. Bir alkış alalım.
Bravo!
Abi yapmayın şunu. Kaç kere dediler ya.
Bravo be!
Getirme. Bu bantlarını bağlıyor.
Herhangi bir yaralanma yok. E, Aleyna'da bir de e, diğer kan tahlilleri de normal olduğu için bir kritik süre diye bir şey yok. Gayet iyi durumda. E, zaten ilk geldiği andan itibaren bizde koma skorlaması vardır. Hemen on beşe yakındı. Yani bu demektir ki hiç yoğun bakım ihtiyacı olmayan iyi bir hasta.
Gerçekten de az önce e, Cengiz Hocam'ın dediği gibi yani e, böbrek fonksiyonları bu kadar on günden sonra e, hiçbir şey yiyip içmeyen birisinin böbrek fonksiyonlarının böyle korunmuş olması, yani bazı şeyleri tıbben olarak izah edemiyorsunuz. E, Aleyna da e, bunlardan birisi.
Hocam doktorumuz da öyle dedi. Elini öpüyorlar. Ben biraz siz burada kalın, o noktaya bakacağım. Yani bu görüntüler o kadar güzel içimizi ısıtıyor ki Aleyna'nın da şu an gülüşünü görüyoruz. Tüm Türkiye o kadar e, mutlu ki şu anda iki yüz kırk sekiz saat sonra ve tepki veriyor konuşmalara. Bu tebessümü bile inanın bizi o kadar mutlu ediyor ki yani duygulanmamak elde değil. Bazen kelimeler kifayetsiz kalır, bazen tüylerimiz diken diken olur ve e, bunun tek bir açıklaması mucize. Allah kurban olduğum her zaman bir mucizeye yer veriyor. İşte yakınları burada. Efendim, iki yüz kırk sekiz saat sonra Aleyna döndü aramıza. Neler söylüyorsunuz?
Onu yaradana kurban olurum ben. Çok şükürler olsun. Elhamdülillah.
Binlerce şükür olsun.
Aleyna iyi misin? Belki çok seni yormayalım ama evet baş sağlıyor. Bizi çok mutlu ettin. Tüm Türkiye seni görünce çok mutlu oldu. Çok teşekkür ederiz. Umuyorum sapasağlam çıkacaksın ve bize o on bir gün neler yaşadığını anlatacaksın. Evet, umarım şu anda görüyoruz. Gerçekten çok mutlu olduk. Bu anları anlatmak da gerçekten çok zor. Çok büyük bir felaket yaşadık.
Evet Aleyna nasılsın? Bir benimle konuşman lazım artık bir. İyi misin? İyiyim de bakalım hadi.
İyiyim, teşekkürler siz.
Bak bu kadar insanlar çok sevmişler. Herkes çok sevmiş seni gördüğü için. Tamam mı? Biz de çok sevindik tabii ki.
Ben de çok sevindim. Teşekkür ederim herkese.
Evet.
Aleyna hepimizi çok mutlu ettin orada. İyi ki varsın Aleyna.
Aleyna ilk geldiği andan itibaren öyle konuşuyordu. Aleyna ben ilk geldiği zaman Aleyna nasılsın dedim. O zaman da iyiyim hocam demişti. Şimdi daha iyi ama ben görüyorum şimdi daha ısınmış. Daha iyi.
Maşallah, aslında çok soracak sorumuz var ama onu yormak istemiyoruz.
Ee, bir, bir hayırsever bizim ağaç, çocuk acile e, elektrikli battaniye.
Kadir.
Abi.
Nasılsın canım benim?
Abi neredesin?
Ben iyiyim, hiçbir problem yok şu an. Ee, Eğitim Araştırma Hastanesi'ndeyim ben herhalde.
Evet.
Artık neresi uygunsa oraya yönlendirecekler. Hiçbir problem yok.
Abi sen Abdülkadir'in Avcı'nın eş kardeşi misin sen?
Mustafa Kemal'e git.
Aynen aynen güzel kardeşim, kurban olurum ben senin gülüşüne.
Abi, abi, abi neredesin aman Allah için?
Anne, anne, annemler ne yapıyorlar annemler?
Seni bekliyor abi.
He,
Seni bekliyor abi, seni bekliyor.
Hepsi seni bekliyor.
he, hepsi kurtuldu.
Seni bekliyor abi.
He, hepsi kurtuldu mu Nazlı?
Hepsi iyiler, hepsi iyi, hepsi iyi.
Sesi, duyayım seslerinden birine birazcık da olsa.
Seni bekliyor. Abi yoldayım ben Geliyorum abi.
Sen Allah razı olsun. Allah senden bin katı razı olsun kardeşim.
Benden de.
Allah seni düşünmesin bak bunu yüreğim.
Koridor aç, koridor aç. Abi bir koridor aç. Işıkları kapatın. Şu projektörleri kapatın. Projektörleri kapatın. Beni dinleyebilir miyiz? Sedyeyi biraz çekelim. Boyunluğu takacağım şu anda.
Işıkları kapatın.
Ambulans ne oldu? Geldi. Geldi mi? Ambulans
Burada. Abim gözünü şimdi bez kapatacak.
Ne oldu? Osman?
Gözüne ışık gelmesin diye bez kapatacak.
Baban adı ne?
Tamam mı?
Baban adı ne? He?
Tamam. Tamam.
Hadi abi,
Evet, bir alkış alalım. Bir alkış alalım.
Evet.
Bravo! Abi yapmayın şunu. Kaç kere dediler ya. Bravo be!
Herhangi bir yaralanma yok. E, Aleyna'da bir de e, diğer kan tahlilleri de normal olduğu için bir kritik süre diye bir şey yok. Gayet iyi durumda. E, zaten ilk yende aldığından itibaren bizde koma skorlaması vardır. Hemen on beşe yakındı. Yani bu demektir ki hiç yoğun bakım ihtiyacı olmayan iyi bir hasta.
Gerçekten de az önce e, Cengiz Hocam'ın dediği gibi yani e, böbrek fonksiyonları bu kadar on günden sonra e, hiçbir şey yiyip içmeyen birisinin böbrek fonksiyonlarının böyle korunmuş olması, yani bazı şeyleri tıbben olarak izah edemiyorsunuz. E, Aleyna da e, bunlardan birisi.
Hocam doktorumuz da öyle dedi. Elini öpüyorlar. Ben biraz siz burada kalın, o noktaya bakacağım. Yani bu görüntüler o kadar güzel, içimizi ısıtıyor ki Aleyna'nın da şu an gülüşünü görüyoruz. Tüm Türkiye o kadar e, mutlu ki şu anda iki yüz kırk sekiz saat sonra ve tepki veriyor konuşmalara. Bu tebessümü bile inanın bizi o kadar mutlu ediyor ki yani duygulanmamak elde değil. Bazen kelimeler kifayetsiz kalır, bazen tüylerimiz diken diken olur ve e, bunun tek bir açıklaması mucize. Allah kurban olduğum her zaman bir mucizeye yer veriyor. İşte yakınları burada. Efendim, iki yüz kırk sekiz saat sonra Aleyna döndü aramıza. Neler söylüyorsunuz?
Onu yaradana kurban olurum ben. Çok şükürler olsun. Elhamdülillah. Binlerce şükür olsun.
Aleyna iyi misin? Belki çok seni yormayalım ama evet baş sağlıyor. Bizi çok mutlu ettin. Tüm Türkiye seni görünce çok mutlu oldu. Çok teşekkür ederiz. Umuyorum sapasağlam çıkacaksın ve bize o on bir gün neler yaşadığını anlatacaksın. Evet, umarım şu anda görüyoruz. Gerçekten çok mutlu olduk. Bu anları anlatmak da gerçekten çok zor. Çok büyük bir felaket yaşadık.
Evet Aleyna, nasılsın? Bir benimle konuşman lazım artık bir. İyi misin? İyiyim de bakalım hadi.
İyiyim, teşekkürler siz.
Bak bu kadar insanlar çok sevmişler. Herkes çok sevmiş seni gördüğü için. Tamam mı? Biz de çok sevindik tabii ki.
Ben de çok sevindim. Teşekkür ederim herkese.
Evet.
Aleyna, hepimizi çok mutlu ettin orada. İyi ki varsın Aleyna.
Aleyna ilk geldiği andan itibaren öyle konuşuyordu. Aleyna ben ilk geldiği zaman Aleyna nasılsın dedim. O zaman da iyiyim hocam demişti. Şimdi daha iyi ama ben görüyorum şimdi daha ısınmış. Daha iyi.
Maşallah, aslında çok soracak sorumuz var ama onu yormak istemiyoruz.
Ee, biz bir, bir hayırsever bizim ağaç, çocuk acile e, elektrikli battaniye.